Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Sindirime iyi gelen, metabolizmayı hızlandıran, kabızlık, hazımsızlık gibi sorunları yaşayan kişiler için oldukça etkili. Göbek bölgesinde toplanan o simit yağları dediğimiz bu yağları gideriyor. Aynı zamanda sinirleri yatıştırıyor ve vücudu sakinleştirici etkisi bulunuyor. E, metabolizmamızı hızlandırıp aynı zamanda bir de bizim bağışıklığımızı güçlendirdiği için olası hastalıklardan da korunmamıza yardımcı olacak. Oldukça sağlıklı bir içecek. E, lütfen püf noktalara dikkat edin. Diyet ya da spor yapmadan yedi gün gibi kısa bir sürede kilo vermenize yardımcı olacak muhteşem ikili diyorum ben buna. E, bir tanesini sabah içiyoruz. Sabahları kalktınız, kahvaltıdan yaklaşık on beş yirmi dakika kadar önce bir bardak yeşil çay. Yeşil çayın herhangi bir çeşidi olabilir. Bize burada yeşil çay gerekli. Şöyle iki yüz milim, yani bir su bardağına yakın yeşil çayı sabah demliyoruz ve bunu sade olarak şeker vesaire limon hiçbir şey eklemeden olduğu gibi sade şekliyle bunu tüketiyoruz. Birinci kürümüz bu şekilde. Ee, yeşil çayın zayıflamaya etkileri neler? Ee, birçoğunuz bilseniz de e, ben yine de biraz üzerinden geçmek istedim. Metabolizmayı hızlandırıp yüksek oranda antioksidan içerdiği için vücut ısısını yükselterek yağ yakımını e, başlatıyor. Böyle bir özelliği var. Sabah kalktınız, o çayı içiyorsunuz. Diğer taraftan burada kullandığım malzeme dereotu. Ben bu kürü e, başlarken bu şekilde hemen kendime büyük bir demet dereotu aldım. yedi gün gibi kısa sürede bizim metabolizmamızı hızlandırıp bağışıklığımızı güçlendirecek, kabızlık ve hazımsızlık sorunlarına iyi gelecek muhteşem bir karışım oluyor. Saplarıyla birlikte gayet güzel yıkanmış bu şekilde dereotlarını bir tutam hemen bunun karışımın içerisine aktarıyorum. Ben burada üç dört dal kadar kullandım. Bazen beş altı dal kadar ekliyorum çünkü dereotunun tadını gerçekten çok seviyorum. Hem iştah bastırıcı etkisi bulunuyor, bir de şu özelliği var, ani gelen tatlı isteklerini de gideriyor. Diğer taraftan ikinci kullandığım malzeme sade maden suyu, mineralli su ya da gazlı su diye de geçiyor. Ee, Azerbaycan'da bulunan e, arkadaşlarım da izliyorlar. Onlar için ayrıntılara giriyorum bu şekilde. Ee, diğer taraftan bunu ekledikten sonra son olarak içerisine de yarım limonun suyunu ekliyorum. Limon zaten biliyorsunuz bağışıklığı güçlendirmede, zayıflama konusuna e, girdiğimiz zamanda da zayıflamamıza büyük bir desteği bulunuyor. Yarım limonun suyunu ekledim. Bunu hemen öğütücüden geçiriyorum.
Ee, öğütücüden geçirdikten sonra dilerseniz süzerek, dilerseniz süzmeyerek bunu tüketebilirsiniz. Ama burada püf noktası nedir bu içeceğin? Bu içeceği ben süzmeden içiyorum. Dediğim gibi süzerek de içebilirsiniz. Diğer bir püf noktası da iki şekilde kullanılıyor. Yani bir tanesi akşam yemeğinden yarım saat kadar önce ya da akşam yemeğinden yarım saat önce bunu hazırlama imkanım olmuyor diyen kişiler de gece yatmadan bir saat kadar önce bunu tüketebilir. Gece yatmadan bir saat kadar önce tüketilirse hem uykusuzluk sorununa da iyi geliyor ve çok kaliteli de bir uyku çıkarmanıza da yardımcı oluyor dereotu kürü. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken, diyelim ki siz akşam yemeğinden öncesi başladınız. Bu kürü akşam yemeği öncesi olarak tamamlayın. Yani bir gece akşam yemeğinde unuttum, gece yatmadan önce içeyim gibi değil, belli bir düzene koyup bu periyotla devam ettiğinizde ve gün içerisinde de bol bol suyunuzu tükettiğinizde ve akşam yemeğinde saat yediden sonraya bırakmadığınızda şahane kilo verme özelliği bulunuyor. Evet arkadaşlar, bu kürü Ramazan ayında da uygulayabilirsiniz. Ee, gerekli hatırlatmaları yaptıktan sonra son olarak da uyarı olarak hamile ve bebeğini emziren kişiler için zayıflama kürleri uygun değildir. Lütfen onlar kullanmasınlar. İçeriğinde bulunan malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyetiniz varsa, kronik rahatsızlık olup sürekli ilaç kullanıyorsanız lütfen doktorlarınıza danışmadan kullanmayınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi ve tarifi arkadaşlarınıza iletmeyi unutmayın. Hoşça kalın.